Bakalım Koç burcunu bu hafta neler bekliyormuş. Sevgili Koç burçları. Oo, ilk defa aşıklar kartı geldi bugün. Güzel. Ama üstünü kapatmak gerekiyor. Yoksa ban yiyorum. Sevgili koçlar, siz bu hafta böyle birazcık şeysiniz. Duygudan uzaksınız. Ya hafta başında böyle çok e, gaddar bir enerjidesiniz yani. Böyle acımasız olduğunuz, hani böyle fikirleriniz her neyse karşı tarafa çata çat söylediğiniz bir haftadasınız. Yani bu hafta lafınızı kimseden esirgemiyorsunuz, onu söyleyeyim. Bir de e, bir yolculuk gündeminiz olabilir sizin. Yani yolculuk gündemi nereye olacak diye sorarsanız arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yüksek ihtimalle sevdiğiniz insanın, işte aklınızda olan insanın olduğu yere doğru ya da işte bulunduğu ortama doğru bir yolculuğunuz var. Hani aranızda mesafe varsa, aralarında hani şehir mesafesi olanlar için söylüyorum. Böyle bir mesafe varsa bu hafta ya o size gelmek isteyecek, gelecek ya da siz ona e, gideceksiniz, gitmek isteyeceksiniz. Aralarında bir mesafe olmayanlar içinse bir buluşma bu hafta görünüyor. E, bu arada duygusal ve romantik geçecek bir duygusal e, konuşma gibi geldi arkadaşlar bana. Onu da söyleyeyim. Yani hafta başında bu e, bu gaddar enerjinizden, bu böyle işte ben lafımı esirgemem, işte isteyen dinlesin, istemeyen dinlemesin, işte kaldıramıyorsanız dinlemeyin gibi bir şeyiniz, vibe'ınız var ya. Hafta ortasına doğru o birazcık daha böyle yumuşayıp aşık moduna gibi geçiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani hafta başında bir sinirlik, bir agresiflik durumunuz varsa böyle hafta bu şekilde bitmeyecek. Çünkü hafta sonuna doğru e, bir buluşma durumunuz var. Aklınızdaki insanla bir buluşma, bir görüşme durumunuz var ve güzel e, zamanlar geçirebileceğiniz, aklınızda kalabilecek zamanlar geçirebileceğiniz e, bir anlar yaşanacak aranızda yani. Bilginiz olsun sevgili koçlarım. E, his kartınız ise anahtar gelmiş. Anahtar kartının anlamı işte bir konuda çözüm aramak. Yani e, ben bu kapıyı açmak istiyorum ama bunun için hangi anahtarı kullanmalıyım gibi bir çözüm arayışındaysanız eğer, bu hafta o çözüm arayışını hani e, bulmanız çok daha kolay olacak. Yani birazcık daha sakin, yani bu hafta başındaki gibi işte yaparım olur, ederim olur, ben söylerim falan değil de birazcık daha yumuşak düşünürseniz, yani hafta ortasında olacağı gibi düşünürseniz eğer, bu anahtarı bulmanız çok kolay olacak. Çözümsüz dediğiniz konuları çözüme ulaştırabilmeniz çok daha kolay olacak sevgili koçlar. Aldık, kabul ettik.